Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, YouTube abonemizi arttırmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi e, Satılık Kanal adında bir kanaldayım. Bu kanalın abone sayısını bin arttırmaya çalışacağım. Tabii e, hedefimiz para kazanmayı açmak. Yani ben bugün beş bin aboneni bir kanala göndereceğim ama sizin eğer aboneniz bini geçmediyse amacınız elbette para kazanmayı açmak olacak. E, abone arttırmayı geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bir tane site var arkadaşlar. Direkt hazır kanal satıyor. Yani para kazanması e, aktif edilmiş kanalları direkt size sunuyor. E, ilk önce onu göstermek istiyorum. Doping YouTube adında açıklama kısmında var zaten. YouTube bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar para kazanması açık kanal kısmı var. Para kazanması açık kanal kısmına tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi kanalda reklam oynatılıyor. Telif ve benzeri hiçbir şey yoktur. Kanalı sizin üzerinizde yapılır tarzında buradan okuyabileceğiniz, e, yani bunu satın aldığınız zaman arkadaşlar para kazanması açık kanal direkt sizin üzerinize oluyor. Her attığınız videodan para kazanıyorsunuz. Yani burada bin abone dört bin saati geçmek zor olabilir. Bir de bin abone dört bin saati onaylanmama gibi bir süreci de var. E, bu yani tamamen para kazanmak isteyen e, kişiler için yapılmış bir şey. Zaten tek ürün var. Görmüş olduğunuz gibi stokta varsa gidip alabilirsiniz. E, bunu söylemek istedim. Şimdi ama bugün yapacağımız şey para kazanmayı açmak değil. Bugün abone e, kazanmayı göstereceğim. Evet, şimdi abonemizi nasıl arttıracağız? Bu kısma geldiğimizde açıklamada bir link var. Sitenin ismi Gerçek Hesap. Gerçek hesaba geldiğinizde arkadaşlar e, site hakkında sorulması gereken üç beş parça soruyu hemen sağ kısımda görüyorsunuz. Bunları kolaylıkla e, hemen okuyabilirsiniz. Zaten kısa kısa şu şekilde nasıl yani nasıl satın alabilirim kısmını e, iki yolla anlatıyor mesela. Ben burada videolu bir şekilde anlatım yapacağım. Burada mesela düşme oluyor mu tarzında soruların cevaplandığı bölüm var. E, peki birebir de konuşacağımız bir kişi var mı derseniz şu e, sol altta WhatsApp, sağ altta da chat var. E, bunlar da yedi yirmi dört size destek e, verdiklerini söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi e, siteyi değerlendireceğiz tabii ki. E, YouTube bölümünden ben ilk başta YouTube abone kısmını geliyorum. YouTube abone kısmı zaten e, burada iki seçenek yok. Genelde iki seçenek oluyor sitelerde, garantili garantisiz. Burada direkt garantili abone, yani düşme olmayan aboneleri size sunuyorlar. E, geldiğiniz zaman zaten e, satın alanların yorumlarını okumak için buraya tıkla dediği, dediği yer var. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar satın alan kişilerin yapmış olduğu yorumlar ve aldığı hizmetler de yanında yazıyor. Ee, burada siz de satın aldıktan sonra böyle beş yıldız vererek e, artık beğenirsiniz tabi, beğenmezseniz bir yıldız vererek isim soyisim ve yorumunuzu gönder yapıyorsunuz. Şu an mesela satın almadan yorum yapılmaz diyor. E, lütfen satın alın diyor. Şu an ben satın almadığım için e, otomatikman fake yorumları da engellemiş oluyorlar.
E, şimdi peki ne yapacağız biz? bin abone alacağız. YouTube aktif aboneler. Düşme yok. Olası düşüşlere karşı telafi var. Tahmini başlangıç iki saat içerisinde üç D güvenli ödeme imkanı sunuyor ve yedi yirmi dört canlı destek var. Tamamdır, bir e, satın ala basalım, bir görelim. E, görmüş olduğunuz gibi ilk başta bizden kanal U R L istiyor arkadaşlar. Kanal U R L, yani gönderim yapılacak hesabın bilgisi şu oluyor yani. Şunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. E, bazı kişilerde e, tireden sonra U C yazar. Bu eski tip e, abone, yani eski tip kanal U R L'leri. Onlar da olur, fark etmez. Yani buraya şu bağlantıyı yazmanız yeterli olacaktır. E, burada kişisel bilgilerim var. Ben bunu dolduracağım ama onun dışında ne var diye bakıyorum. Ee, burada banka bilgileri var arkadaşlar. Banka bilgilerini e, aslında havale E F T'ye tıkladığınızdan onay atar. E, bu sipariş verdiğiniz anlamına gelmez. Yapmanız gereken WhatsApp hattı olan şu numaraya mesaj atmanız. Bu numaraya mesaj atarsanız size, size zaten havale E F T bilgilerini gönderecekler. O şekilde ödeme yaptıktan sonra size sipariş kodu gelecek. Yani buradan e, şuraya tıkladığınızdan bir onay atar. Bu onay e, fake bir onay. Bu onay WhatsApp'tan iletişime geçenlere attığı onay. Onu da söylemiş olayım. Ee, şuraya kanal U R L yazdınız. Ben şimdi kişisel bilgilerimi e, hemen gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ben e, kendi kişisel bilgilerimi girdim. E, online ödeme yapacağım. Şöyle online ödeme ile satın ala bastığım zaman e, zaten beni otomatikmen ödeme sayfasına atacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an altı yüz doksan beş T L'yi ödemek için e, bana banka bilgilerimi soruyor. Ben bu banka bilgilerime gidiyorum arkadaşlar. E, PayTR güvencesiyle zaten ödememizi yapıyoruz. Herhangi bir problem e, olmayacaktır. Şöyle kendi banka bilgilerimi. Evet arkadaşlar, banka bilgilerimi girdim. Şu anda Pay Now dediğimde, şimdi ödeme yap dediğimde otomatik olarak ödeme yapacak ve bana bir sipariş numarası verecek. Bu sipariş numarası e, siteden e, sorgulamam için verilen bir numara. E, tabii ki bunu size göstermeyeceğim. Çünkü sorgula dediğiniz anda benim e, kendi bilgilerim yazacaktır orada. E, yani sizin de aynı şekilde. Buraya Pay Now deyip ödeme yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra siparişimi kontrol etmek için e, tekrardan videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, ödememi gerçekleştirdim. Ödemeyi yaptıktan sonra dediğim gibi oldu. Bana bir sipariş numarası verdi. Bu sipariş numarası sağ üstte gördüğünüz ve şurada gördüğünüz sipariş sorgula bölümü için yapılmış. Buraya tıkladığınız zaman e, sipariş numarasını buraya yazıyorsunuz ve şu anki durumunu söylüyor size. Yani siparişim e, onaylandı mı, ödemesi alındı mı, e, gönderim başlandı mı, işte kısmi tamamlananlar oluyor, iptal edilenler oluyor, tamamlananlar oluyor. Bunların hepsini buradan takip edebilirsiniz. Ee, onun haricinde e, şu anda benim için E, beklemek kalıyor. beş nokta yirmi dokuz bin, yani beş bin iki yüz doksan abonem var. Bakalım altı bin iki yüz doksana çıkacak mı? E, satın aldığımız bin abone gerçekten gelecek mi? Bu tabii ki, e, çok kısa sürede olmaz. Ben birazcık bekleyeceğim. Siparişi sorgulayacağım. Gerekirse chatten de iletişime geçebilirim. E, onaylandı mesajı geldikten sonra, yani tamamlandı mesajı geldikten sonra tekrardan videoya geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. E, abonem onaylandı. Daha doğrusu gönderimim tamamlandı. Peki gerçekten abone gönderimini yaptılar mı? Gerçek hesap sitesi düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Güvenilir bir site mi? Şimdi bunu göreceğiz. E, beş bin iki yüz doksan abonem var. bin abone aldık. Yani altı bin iki yüz doksan olması durumunda gerçekten site, e, çalışıyor diyebileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi sayfamı bir yenileyelim bakalım abonemiz artacak mı? altı bin dört yüz otuz oldu. Görmüş olduğunuz gibi, e, bin yüz, bin iki yüz hatta abonem neredeyse artmış arkadaşlar. Bize bin abone vaat edildi. Biz binden daha fazla abone aldık. Peki düşme oluyor mu? Buna da bakalım. E, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir düşüş yok. E, sayfayı defalarca yeniliyorum. Herhangi bir azalma yok arkadaşlar. Sitenin tam da vaat ettiği gibi aboneler hızlı bir şekilde geldi. Herhangi bir düşme yaşanmıyor. E, ve gerçekten mutlu müşteri olması, e, burada aslında bizim şaşıracağımız bir durum değil. Ben de, e, tabii ki yorumumu buraya bırakacağım arkadaşlar. E, yani zaten, e, çoğu kişi memnun kalmış. Bir üç yıldız var burada. Onun haricinde, e, beş yıldız, bir tane daha dört yıldız var. E, görmüş olduğunuz gibi, e, memnun kalınan bir site arkadaşlar. Ben de canlı canlı test etmiş oldum. Tekrardan sayfamı yenileyim. Herhangi bir düşme görmüş olduğunuz gibi yok. Videonun başında bir site daha göstermiştim. Bu, e, aboneyi arttırmak için para kazanmak isteyen arkadaşlar da, daha doğrusu hazır bir kanala sahip olmak isteyen arkadaşlar da direkt Doping YouTube'a gidebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.